Seviyorum.
Ben ne yaptım? Benim hayatımı kim çaldı? Kim yaptı bana bunu, kim yaptı?
Şahin nereye gidiyorsun? Yapma ne olursun.
Gideceksin buradan. Hiçbir yere gitmeyecek. Sen, sen ya yaşıyorsun. Hayatımı çaldın. Şimdi sıra sende bak.
Uzak Şehir Bora'nın dönüşü ve sırların fırtınası, herkese merhaba. Süper bir video ile sizlerleyiz. Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Boran ayağa kalktıktan sonra neler yaşanacak? Alya ile Cihan ayrılıyor mu? Ecmel gerçekleri öğrendikten sonra ne yapacak? Ece, Boran'ın yaşadığını öğrendikten sonra ne yapacak? Şahin ölüyor mu? Şahin diziden ayrılıyor mu? Kaya ve Zerrin kavuşması olacak mı? Uzak Şehir dizisine kimler katılıyor? Uzak Şehir dizisinden kimler ayrılıyor? Uzak Şehir dizisi sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Alya ile Cihan'ın ayrılmasını istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Alya ile Cihan'ın mutlu olmasını istiyor? Uzak Şehir dizimizin geçtiğimiz bölümlerinde patlamadan sonra Kaya gözlerini kaybetmişti ama son bölümde ameliyat olmuştu ve gözlerine tekrardan kavuşmuştu. Kaya iyileştikten sonra ilk gördüğü kişi Zerrin'di. Kaya'nın Zerrin'i ne kadar çok istediğini ve sevdiğini bir kez daha gördük. Yeni bölümlerde ise Kaya ile İpek evliliğinin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği en çok merak edilenler arasında. Dizimizin yeni bölümlerinde yepyeni bir veda gerçekleşiyor. İpek karakteri yılbaşı tatili arasına kadar diziye veda ediyor. kırk bir veya kırk ikinci bölümde İpek diziye veda edecek. Kaya'nın nişanı atmasıyla birlikte İpek'le arasındaki tüm bağlar kopacak. Kaya ve İpek'in ailesi arasında kötü olaylar yaşanacak. Ama Cihan bu olaylara da engel olacak ve her şeyin düzelmesini sağlayacak. Diziye ilk veda eden karakter İpek olacak. İpek kırk bir veya kırk ikinci bölümde diziye veda edecek ve artık yeni bölümlerde olmayacak. İpek'in ayrılmasından sonra Kaya ve Zerrin kavuşmasını göreceğiz. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Zerrin Demir'den ayrılacak. Demir'den ayrılması ile birlikte Kaya tüm gerçekleri öğrenecek ve bir sonraki bölümlerde ise Kaya ile Zerrin'in evliliğini göreceğiz. Uzak Şehir dizisinin otuz sekizinci son bölümü bittikten sonra otuz dokuzuncu bölüm tanıtımı yayınlandı. Yeni bölüm tanıtımına baktığımız zaman yine bizleri merakta bırakan olayların gerçekleştiğini görüyoruz. Boran kendisine gelmesiyle birlikte sürpriz olayların gerçekleşeceğini zaten söylemiştik ve yayınlanan yeni bölüm tanıtımına baktığımız zaman bu durumun gerçekleştiğini de görüyoruz. Cihan ile Boran'ın yüzleşmesinden sonra Cihan, Bora Alya'ya aşık olduğunu söylüyor. Bir diğer tarafta ise Alya'nın ise Cihan'ı çok sevdiğini söylediğini görüyoruz. Yani burada Bora'nın ne yapacağı merak konusu oluyor. Boran Ali ile Cihan aşkını gördükten sonra nasıl bir karar vereceği izleyiciler tarafından merak ediliyor. otuz dokuzun yeni bölüm tanıtımındaki bir diğer olaya baktığımız zaman Ecm'in Sadakat'le konuşmasından sonra Cihan Deniz'i istediğini ve onun geleceği olduğunu söylediğini görüyoruz. Ecmel'in Cihan Deniz'i almak için büyük bir mücadele vereceğini şimdiden zaten anlıyoruz. Dizimizin yeni bölümlerinde Ecmel'in yapacağı kötülükler yine diziye damga vurmaya devam edecek. Dizimizin yeni bölümlerinde en kötü olayları yaşayacak kişi Alya olacak. Alya yaşanan olayların arasında kalacak ve en kötü olayları yaşayacak. Yayınlanan yeni bölüm tanıtımında Şahin'e hiçbir şekilde yer verilmemiş. Şahin karakterine ne olacağı izleyiciler tarafından merak ediliyor. Biz Uzak Şehir dizimizin ana kadrosundan şimdilik hiçbir oyuncunun ayrılmayacağını sizlere söylemiştik. Dizimizin ilerleyen bölümlerinde Ecem kendi sonunu çok kötü bir şekilde getirecek ve büyük ihtimalle diziye ilk veda eden karakterlerden birisi Ecmel olacak. Bir diğer tarafta da Boran karakterinin kaçıncı bölüme kadar dizide olacağı merak konusuydu. Şimdilik Boran karakterinin sezon sonuna kadar dizide olması bekleniyor. Gelen son bilgiler bu yönde ve Boran karakteri kesinlikle yakın zamanda diziden ayrılmayacak. Gelelim merak edilen bir diğer olaya. Şahin ölecek mi? Şahin Uzak Şehir dizisinden ayrılıyor mu Şahin? Vurulduktan sonra yoğun bakıma kaldırılacağını sizlere söylemiştik. Ama yoğun bakımda birkaç gün kaldıktan sonra Şahin iyileşecek ve ayağa kalkacak. Şahin'in iyileşmesiyle birlikte çok farklı olaylar yaşanacak. Şahin tamamen Cihan'ın tarafına geçecek ve babasına karşı cephe alacak. Uzak Şehir dizimizin yeni bölümlerinde Kaya ve Zerrin kavuşması da gerçekleşecek. Demir ve Zerrin Cihan'ın yaptıklarından sonra boşanacak. Demir ve Zerrin boşandıktan sonra Kaya ve Zerrin kavuşması gerçekleşecek. Herkes bebeğin Kaya'dan olduğunu öğrenecek. Özellikle de Sadakat bebeği almak için büyük bir çaba içerisine girecek. Ecmel ise kendi kızı Zerrin'i öldürmek isteyecek ama buna Cihan fırsat vermeyecek. Dizimizin yeni bölümlerinde Zerrin de Alyora konağında yaşamaya başlayacak. Bu olaylardan sonra Kaya ve Zerrin evliliği gerçekleşecek. Uzak Şehir dizisinin yeni bölümlerinde diziye Alya'nın babası dahil olacak. Geçtiğimiz günlerde Alya'nın babasının diziye dahil olacağını sizlere söylemiştik. Yeni bölümlerde Alya'nın babasının gelmesiyle birlikte sürpriz olaylar gerçekleşecek. Geçtiğimiz sezon Alya'nın annesi gelmişti ve Fikriye Alya'nın annesini canlandırmıştı. Herkes Fikriye'nin ölümünden sonra Alya'nın babasını merak etmişti. Şimdi yeni bölümlerde Alya'nın babası diziye dahil oluyor. Alya'nın babasını hangi ünlü ismin canlandıracağı ise merak konusu. Şimdilerde Musa Uzunlar ile görüşmeler devam ediyor. Eğer oyuncuyla anlaşma yapılırsa Musa Uzunlar Uzak Şehir dizisinde Alya'nın babasını canlandıracak. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.